Erkek kardeşlerimize söylüyorum. Belki bu sohbet yapılırken hocam siz erkekleri mi tutuyorsunuz, kadınları mı tutuyorsunuz? Ben Resulullah'ın söylediğini söylüyorum. Bir erkeğin mükemmel bir imana sahip olduğunun alameti eşine iyi davranmasıdır.
Hocam daha önceki videolarınızda aile içerisindeki huzursuzluğun İslam'ın yaşanmadığından dolayı olduğunu söylemiştiniz. Fakat namaz kıldığı halde, oruç tuttuğu halde, tesettürüne riayet ettiği halde, yani İslam'ı yaşadığı halde aile içerisinde bir takım geçimsizlikler oluyor. Bunun sebebi nedir hocam?
Tabii daha önceki videolarımızda bize gelenler genelde hocam işte evimizde huzursuzluk var, eşimle geçinemiyorum, eşim benimle ilgilenmiyor ya da biri bize büyü mü yaptı falan gibi böyle geldikleri için ben o ailelere öncelikle e, namazı diyorum. Hani eşler namaz kılıyor mu? Ya birinci söyleyeceğimiz şey budur zaten. Çünkü namaz bir mutluluktur, namaz bir kötülükten arınmadır, namaz bir şifadır aynı zamanda. Evde namaz kılınmazsa sıkıntı büyük. İlk önce biz bunu söylüyoruz ama senin sorduğun bu soru e, namaz kılanlarda da bu sıkıntı var diyorsun. Yani ibadet edenlerde de Allah'ın emirlerini yerine getiren, oruç tutan, hacca giden, beş vakit namaz kılan, tesettürlü, çarşaflı ya hanımlarda da aile içi sıkıntı var. Bunun sebebi nedir? Bir erkeğin mükemmel bir imana sahip olduğunun alameti eşine iyi davranmasıdır. Tekrar ediyorum. Mükemmel bir imana sahip mi bir erkek? Bir erkek için söylüyorum. Bunun bir alameti var. Nedir? Eşine iyi davranmasıdır. Mümin kimdir? Şimdi soruyoruz. Mümin kimdir değil mi? Yani çocuklarla ders yaparken mümin kimdir arkadaşlar? Cevap namaz kılandır. Doğru. Doğru, namaz kılandır mümin. Başka? Allah yolunda savaşandır, cihad edendir. Doğru. Başka çocuklar? Mümin kimdir? Hacca gidendir, umreye gidendir. Doğru, doğru. Başka? Allah yolunda infak edendir, zekat verendir, sadaka verendir. Doğru. Doğru değil mi arkadaşlar bunlar? Peki bir de Peygamber Efendimizin mümin kimdir'in doğrusuna bir bakalım. Resulullah öyle buyurmuyor. Resulullah çok namaz kılan kamil mümin demiyor. Mümindir ama kamil mümin demiyor. Çok oruç tutan kamil mümin demiyor. Ne buyuruyor? Sallallahu aleyhi ve sellem ekmelül müminine imanen ahsenuhum hulukan. En kamil mümin iman bakımından, yani imanın diyelim ki on derecesi var. Birinci, ikinci, en zirvedeki mümin, en tepedeki mümin, en mükemmel, en kamil mümin kimdir? Ahsenuhum hulukan, ahlakı en güzel olandır. Hayrukum linisaihim. Ahlakı en güzel olan kimdir? Onu da açıklıyor. Ahlakı en güzel olan ise eşlerine en iyi davrananınızdır. Bitti.
Resulullah'ın penceresinden, Resulullah'ın gözünden en mükemmel mümin, bakın burada her iki eşin birbirine davranışı kastedilmiyor, bunu da söyleyeyim. Yani kadının erkeğe iyi davranması, erkeğin kadına iyi davranması değil bu hadis-i şerifte. Mükemmellik erkeğin hanımına iyi davranması olarak gösteriliyor. Buna işaret ediyor. Bunda çok hikmetler var. Gerçekten kardeşlerim, eğer eşin iyi davranıyorsa hanımın sana, seni dinliyorsa, seni memnun ediyorsa, e, gönlünü alıyorsa ne mutlu. Böyle bir hanıma iyi davranmak herkesin işi olabilir, değil mi? Hepimiz için kolay olabilir. Niye? Sorumluluğunu biliyor eşin. Evinin işlerini yapıyor, çocuklarına güzel bakıyor, e, seninle ilgileniyor mesela, e, seni memnun ediyor. E, güler yüzlü, tatlı dilli. E, sen de ona iyi davranmak, yani bu e, her erkeğin yapacağı bir şeydir. Buna rağmen böyle bir hanıma iyi davranılmıyorsa, e, bu istediğin kadar namaz kıl, sen mükemmel erkek değilsin. Gelelim aksi bir hanım. Aksi. Yani işlerini yapmıyor veyahut da bir takım sözleri kaba konuşuyor vesaire. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin burada işaret ettiği, sen böyle aksi söz tutmayan, dediğini ağzından çıkanı bilmeyen vesaire kaba bir hanımın var, eşin var. Buna sen güzel davrandığın zaman burada şu anlaşılıyor. Yani güzel davrandın mı o hanım da hanım olması hasebiyle mutlaka bir olmazsa, iki olmazsa, üç olmazsa o da e, yumuşayacaktır, o da yola gelecektir. E, hani böyle bir hikmetler vardır bunda. Tabii ki eşlerin birbirine karşı davranması istenilen bu. Yani erkek de hanımına güzel davransın, hanım da eşine güzel davransın. Huyunu bilsin, ona göre hareket etsin, gönlünü alsın. Üzerine düşen görevler neyse yapsın. Eviyle mesela erkek eviyle ilgilenilmesini ister, ilgilensin. Temizlikse temizlik, düzgünlükse düzgünlük, buna dikkat etsin. Eşi arzu ettiği zaman onu reddetmesin, çevirmesin. Bunlar bayanın, hanımın dikkat etmesi gereken konu. Çocuklarıyla ilgilensin. Hani burada hadis-i şerifte kastedilen e, Peygamber Efendimizin e, ekmelül müminine imanen buyurduğu, e, kadının erkeğe iyi davranması kastedilmiyor hadis-i şerifte. Erkeğin eşine iyi davranması kastediliyor. Yani gerçekten uyumlu iki eş birbirini idare etmesi, bazen hanım diyelim ki bir e, aksilik yapıyor, bir mesela yanlış olabilir, insandır. Her zaman herkesin hali bir olmayabilir, sinirli anı olabilir, o da insandır neticede.
Burada erkek ne yapacak onu? İdare edecek. Genel hatlarıyla idareli olan, iyi davranılan bir hanım süngerden su çıkarmaya benzer. İyi zaten, iyiliğe iyilik yapılır. Ama Efendimizin kastetmiş olduğu hani hanımın, yani ben burada bütün erkek kardeşlerimize söylüyorum. Belki bu sohbet yapılırken hocam siz erkekleri mi tutuyorsunuz, kadınları mı tutuyorsunuz? Ben Resulullah'ın söylediğini söylüyorum. Resulullah'ın söylediğinde çok büyük hikmetler var. Diyelim ki evlendin, eşin istediğin gibi bir eş değil, hanımın yani. Nasıl? Konuşmasını bilmiyor. Nasıl bir takım işte oturup kalkması vesaire diyelim. İşte buna davranman, buna iyi davranman, bakın erkeğin böyle bir hanıma iyi davranması taştan su çıkartmak gibidir yani. Ve bu o erkeğin, bu o erkeğin, o mümin erkeğin imanının mükemmelliğini gösterir. İyiye iyi davranmayı herkes yapar. Mesele böyle idare edilecek bir hanıma güzel davranma. Resulullah buna işaret etti. Ne hikmet var? Ya senin güzel davranmanla evinden gelen, annesinden babasından gelen o hanım belki alamadığı bir takım kültürü senden alacak. Senin davranmanla o düzelecek, o güzelleşecek, o istediğin kıvama gelecek. Öyle değil mi yani? Çok hikmetler vardır. Ve kardeşlerim, bütün bu ameller, yani güzel davranmak, e, Peygamber Efendimizin işaret etmiş olduğu en mükemmel müminin vasfıdır. Yani ben bu hadis-i şeriften etkileniyorum. Neden? Resulullah çok namaz kılan en mükemmel mümin demiyor. Ahlakı güzel olan demek. Ahlakı güzel olan en mükemmel mümin buyuruyor. Kime karşı? Eşine karşı. Kime karşı? Birbirimize karşı. Annemize karşı, babamıza karşı, Müslüman kardeşimize karşı, çocuklara karşı. Bir çocuğun gönlünü almak. Bunlar da hep amel terazisine konan sevaplardır. Yani sevap dediğimiz şey, burayı da yeri gelmişken söyleyeyim. Sevap dediğimiz namaz kılmak sadece değildir. Oruç tutmak sadece değildir. Sevap, ağlayan bir çocuğun gönlünü almak da o amel terazisine konulan bir sevaptır. İşte eşine iyi davranman da, onun bir kötülüğünden dolayı ona güzel davranman, sana aksi davrandığı anda güzel karşılık vermen de amel terazisine konulan bir sevaptır. Anneni babanı razı etmen aynı şekilde. Bir müminin sıkıntısını gidermen, onu rahatlatman aynı şekilde, bunlar hep sevap terazisine konulan amellerdir. Yani bizim bildiğimiz gibi sadece oruç, hac, zekat, amel konuluyor değil. Güzel ahlak da amel terazisine konuluyor. Ve burada Resulullah'ın işaret ettiği şey şu, tekrar ediyorum son olarak, en mükemmel mümin ahlak olarak, yani herkese karşı ilk önce ahlakı söylüyor, Ahlakın içerisinde de hayrukum linisaihim, en hayırlınız ise eşlerinize en iyi davranınızdır olarak buyuruyor. Rabbim bu güzellikleri yaşamayı, bu ahlakta olmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.